Peki abi şimdi ilk tanışmanızda o minibüste gördün.
Şimdi abi ben arabaya bindim abi.
Ha?
Pazardan geliyorum abi. Arabaya dolmuşa bir bindim abi. Koridorundayım dolmuşun. Bir bakmışım arkada bu. Gidiyoruz abi. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Güzergahımız aynı güzergah üzerinde. Devam ediyor dolmuş. Ee, bu arkada ara ara bunu kesiyorum falan, gülümse yapıyorum. Bu hafif gülümsedi.
Ne yapıyorsun?
Gülümseme yapıyorum. Yapıyorum. Bir Elektrik aldım. Bundan. Dedim var bir şey, dur bakalım. Gidiyoruz yolda. Tam ücreti vereceğim. Benim inmem gereken yere geldik. Tam ücreti vereceğim. Bu arkadan tak parayı uzattı. Dedi ki şunu şu Sultanhisar'a verir misin? Tak kendi paramı geri çektim. Dolmuş ya, bunu bu benden önce uzatınca ben kendiminkini geri çektim. Dedim git lan bunun arkasından dedim. Kaçırma bunu. Ve
O da niyeyse durmuş durmuş da sen para verirken.
ha
Esas beğenmiş yani.
Büyük.
affedersin.
Evet abi.
Tam parayı ver, ben çektim. Devam ediyoruz. Sultanhisar'da indik abi arabadan dolmuştan. Bu önden ben arkadan abi.
Aman.
Devam ediyoruz. <laughs> iki yüz metre, üç yüz metre yürüdük.
Aman.
Yanına yaklaştım. Orada dedim anası, babası, abisi vardır. Kafama gözüme yararlar diye. Telefonunu yaz, hemen dedim elime ver.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur, dur. Aa o yok, bir dakika. Bir dakika. Biz yarım saat önce başka bir hikaye dinlemedik mi?
Ben kısadan geçtim. O şöyle bakınca ben de aşık oldum.
Nasıl bakınca? O nerede oturuyor o sırada?
Ben en arkada, o bir ön koltukta. Ben köşede.
Tamam. Tamam. O şöyle yan, şöyle mi baktı?
Evet.
Ba evet. Nasıl baktıysa. Evet.
Hemen git derken bu durdu, tak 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 yazdı. Tak attı. Ben aldım hemen.
Sonra <laughs> telefonunu verdi ve konuştuk. <laughs> Böyle tanışmış olduk.
Telefon numarasını nasıl verdi?
Yazarak yazdı.
Yazdı.
Kağıda elimi tutuşturdu.
Tutuşturdu. Sen hiç almam demedin.
Almışım bir anda, nasıl olduysa.
Oo!
Bak hikaye daha nasıl değişiyor. Ee?
Aldım abi tele, telefon numarasını aldım, tak geri döndüm hemen. U dönüşü yaptım, geri döndüm. Bindim, ineceğim yere geldim. Aradım, telefon ulaşılmıyor. Yapma dedim ya, nasıl dolmuşa bindin dedim ya. Eve varınca halbuki telefonu kapatmış. Bizim bundan haberimiz yok.
Peki olayı yanlış hatırlıyor olabilir misin? Yani minibüste sen bir numara vermişsindir de o iki ay sonra dönmüştür belki.
Yok canım sen.
Acaba aşırı çaydan bir şey mi oldu sana?
Yok canım sen. Hayır, mümkün değil. Mümkün değil.
E
Anasından babasından korkusuna öyle vermiş bu. Kapatmış telefonu. Ararsa anam babam olur yanında diye. Yanımda diye kapatmış.
doğru mu anlattıkları?
Doğru.
Bravo ama. İtiraf ediyor.
Aslında dükkanı kapatıp gitme zamanı yani. <laughs> Bunun üstüne söz yok yani.